N T V Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz altıyı gösteriyor. Bu sabahta üç saat boyunca gündemin ayrıntılarını paylaşacağız. Haber özetleriyle güne başlarken başlıyor. Hükümet mahkemelerde Kürtçe savunmanın önünü açmak için düğmeye bastı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Adalet Bakanı'na düzenlemenin Bakanlar Kurulu'na getirilmesi için talimat verdi. Açıklamayı Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası hükümet sözcüsü Bülent Arınç yaptı. Düzenleme kısa zamanda meclis gündemine gelecek. sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın naaşından alınan örnekler üzerindeki inceleme devam ederken bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Özal'a düzenlenen suikast girişimi de yeniden gündeme geldi. Konuyla ilgili Başbakan Erdoğan'ın Semra Özal'ı aradığı ortaya çıktı. Bu bilgiyi oğlu Ahmet Özal N T V yayınında verdi. Özal ayrıca organların bozulmamış olmasının şaşırtıcı olduğunu belirtti. Bunun da adli tıp uzmanlarının işini kolaylaştırdığını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri bugün yeni başkanını seçiyor. Anketlere göre Başkan Barack Obama, Cumhuriyetçi aday Mitt Romney karşısında az farklı önde gidiyor. Seçim kampanyasından son notları canlı yayınlarla aktaracağız bugün. Ve NATO Genel Sekreteri Rasmussen ittifakın gerektiğinde Türkiye'yi savunmaya ve korumaya hazır olduğunu yineledi. dokuz Türk'ün öldüğü, yüz seksen dokuz kişinin yaralandığı iki bin on Mayıs'ındaki Mavi Marmara baskını ile ilgili dava bugün İstanbul'da başlıyor. yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek davada İsrail Genelkurmay Başkanı'nın da aralarında bulunduğu dört komutan için dokuzar kez müebbet isteniyor. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'ten geldi bir açıklama. Fitch, Türkiye'nin notunu yatırım yapılabilir ülkeler seviyesine yükseltti. Ekonomi yönetimi geç kalınmış bir karar yorumu yapıyor. Haber özetlerini aktardık. Ayrıntılarla devam edelim. Sayın seyirciler, Başbakanlık dün ilginç bir olaya sahne oldu. Bakanlar Kurulu toplantısı devam ederken üç el silah sesi duyuldu. Kısa süreli bir panik yaşandı. Ardından Başbakanlığı ziyaret eden bir kişinin kuru sıkı silahla ateş ettiği anlaşıldı. Başbakanlıkta yaptığı eylemle bir anda Türkiye'nin gündemine oturan Nuri Başkapan'ın Rize'deki ailesi üzgün. Çocuklarının eylemi psikolojik çöküntü nedeniyle yaptığını söyleyen aile tüm Türkiye'den özür diledi. Hükümet mahkemelerde Kürtçe savunmanın önünü açmak için düğmeye bastı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Adalet Bakanı'na düzenlemenin Bakanlar Kurulu'na getirilmesi için talimat verdi. Düzenleme kısa zamanda meclis gündeminde olacak. Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası açıklama yapan hükümet sözcüsü Bülent Arınç, açlık grevi yapanlara da seslendi. Taleplerinizi duyduk, bizi üzmeyin dedi.
Avrupa İşkence Önleme Komitesi Başkanı Latif Hüseyinov, açlık grevleri ve Abdullah Öcalan'ın durumu ile ilgili N T V açıklamalarda bulundu. Açlık grevlerinden kaygı duyulduğunu dile getiren Hüseyinov, önümüzdeki yıl İmralı'nın ziyaret edilebileceği sinyalini verdi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu idam tartışmalarına değindi. Başbakan Erdoğan elinde iple gezeceğine gereğini yapsın. Parlamentoda yeterli milletvekili var dedi. C H P lideri devam eden açlık eylemleriyle ilgili de hiç kimsenin demokraside bedenini ölüme yatırmasını kabul etmiyoruz dedi. sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın naaşından alınan örnekler üzerindeki inceleme devam ederken bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Özal'a düzenlenen suikast girişimi de yeniden gündeme geldi. Konuyla ilgili Başbakan Erdoğan'ın Semra Özal'ı aradığı ortaya çıktı. Bu bilgiyi oğlu Ahmet Özal N T V yayınında verdi. Özal ayrıca organların bozulmamış olmasının şaşırtıcı olduğunu belirtti. Bunun da adli tıp uzmanlarının işini kolaylaştırdığını söyledi. Ekonomi gündemini belirleyen haber dün Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'ten geldi. Fitch, Türkiye'nin notunu yatırım yapılabilir ülkeler seviyesine yükseltti. Ekonomi yönetimi geç kalınmış bir karar yorumu yapıyor. Ekim ayı enflasyondaki artış beklentilerin altında kaldı. Dün rakamlar açıklandı. Zam şampiyonu kadın kazağı oldu.
Rakamlarına göre TÜFE yüzde bir virgül doksan altı, üfe ise yüzde sıfır virgül on yedi oranında arttı. Geriledi. Üretici fiyatları endeksi yıllık artışı ise yüzde iki virgül elli yedi oldu.
Ekim ayında enflasyon tahminlerin altında kaldı. TÜFE yüzde bir virgül doksan altı, üfe ise yüzde sıfır virgül on yedi oranında arttı. Ekim ayı enflasyonu bazı vergi, harç ve cezaların iki bin on üç yılındaki artış oranlarını da belirledi. Motorlu taşıtlar vergisi, pasaport, ehliyet ve mahkeme harçları ile trafik cezaları önümüzdeki yıl yüzde yedi virgül sekiz oranında artacak. Amerika Birleşik Devletleri bugün yeni başkanını seçiyor. Seçimler öncesi meydanları hareketli. Amerika Hakkari Şemdinli'de bir çocuğun hayatını kaybettiği bombalı saldırıdan sonra dün ilçede kepenkler açılmadı. B D P'li vekiller de aileye başsağlığı dilemek için Şemdinli'deydi. Delil toplayan polis bombayı otomobile kimin yerleştirdiğini bulmaya çalışıyor. Hakkari Üniversite Rektörlüğüne saldıran dokuz kişi gözaltına alındı. Mobese kameralarına yansıyan görüntülerde gözaltına alınan bir zanlının polis montuyla rektörlüğün camlarını kırdığı görülüyor. Hakkari İl Merkezi kısa bir ara verelim, az sonra birlikte olacağız.
Kısa bir aranın ardından yayınımıza devam ediyoruz. Yurt dışında yaşayan Türk kökenli çocuklar Türkçeyi uzaktan eğitimle öğrenecek. Dışişleri Bakanlığı yeni proje için Milli Eğitim Bakanlığı ile çalışma başlatıyor.
Görüşlerini kişisel blogunda paylaştı. Ana dil eğitimi konusunda etkili önlemler alınmazsa, Batı Avrupa ülkelerindeki gelecek yeni nesil Türklerin ana vatanlarıyla bağlarının büyük ölçüde zayıflayacağını vurguladı. Büyükelçi
Merhum Başbakan Bülent Ecevit dün ölümünün altıncı yılında mezarı başında anıldı. Ecevit'i C H P'liler de D S P'liler de unutmadı.
Ecevit'i sevmek, Ecevit'i özlemek yetmez. Onun gibi düşünmek, onun gibi davranmak ve onun gibi çalışmak zorundayız.
Türk siyasetinin önemli aktörlerinden Bülent Ecevit ölümünün altıncı yılında kabri başında anıldı. Bülent
Ankara, Monaco Prensi ikinci Albert'i ağırlıyor. Cumhurbaşkanı'nın davetlisi olarak gelen Monaco Prensi, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve iş çevreleriyle de bir araya gelecek. Spor haberleriyle devam edelim. Trabzonspor Antalya'da galibiyeti koruyamadı. Medikal Park Antalyaspor karşısında son beş dakikaya bir sıfır önde giren Bordo Maviller sahadan iki bir yenik ayrıldı. Ve İstanbul Menkul Kıymetler Borsası bugüne hangi seviyeden başlayacak? Döviz cephesindeki son durum neydi? iki yirmi sekizin altında kaldı. Ekonomi notlarını da böylece aktarmış olduk. Kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından saat başında devam edeceğiz efendim. Orhan Gülcü'ye teşekkür ediyoruz. Bir sonraki saat diliminde de tekrar ayrıntıları alacağız kendisinden. Hükümet mahkemelerde Kürtçe savunmanın önünü açmak için düğmeye bastı sayın seyirciler. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Adalet Bakanı'na düzenlemenin Bakanlar Kurulu'na getirilmesi için talimat verdi. Düzenleme kısa zamanda meclis gündeminde olacak. Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası açıklama yapan hükümet sözcüsü Bülent Arınç, açlık grevi yapanlara da seslendi. Taleplerinizi duyduk, bizi üzmeyin dedi. M H P beş bakan hakkında altı gensoru önergesi verdi. on farklı konuda da genel görüşme açılması talebinde bulundu. Başbakan Erdoğan M H P'nin gen sorularını komik olarak niteledi. M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural ise muhalefetin en doğal hakkını yok saymak totaliter anlayışın tezahürüdür dedi. YÖK yasası baştan aşağı değişiyor. Kurula siyasi partiler de aday gösterilebilecek. Öğrenciler yönetimde daha fazla söz hakkına sahip olacak. Rektör seçiminde de yenilikler söz konusu. İşte ayrıntılar. Meclis Plan Bütçe Komisyonu yine bir eyleme sahne oldu. Eylem yapan yine aynı isim. C H P İstanbul Milletvekili Mevlüt Aslanoğlu. Bu kez kaçak çayı protesto etmek için Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerine çay getirdi. Bakan Yazıcı'ya vermek istedi ancak Yazıcı Aslanoğlu'nun getirdiği çaya ilgi göstermedi.
Aslanoğlu, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bütçesi görüşülürken komisyona getirdiği çayı Bakan Hayati Yazıcı'ya vermek istedi. Ancak Gümrük ve Ticaret Bakanı Yazıcı eylemi görmezden geldi.
Ben e, size Sayın Bakanım e, şuraya koyayım da herkes Rize çayı içsin.
Yazıcı eylemin ardından Türkiye'nin iki bin on iki yılı kaçakçılıkla mücadele karnesini açıkladı.
Seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'nde halk bugün önümüzdeki dört yılda kim tarafından yönetileceğine karar verecek. Seçimin önemli merkezlerinden biri Chicago. Nedeni ise Amerikan Başkanı Obama'nın seçimi burada takip edecek olması. Şimdi Chicago'ya döneceğiz. Telefon hattımızda Selim Atalay var. Selim, seçime artık saatler kaldı. Nasıl bir hava var? Seni dinleyelim.
Başkan Obama'yı izliyor ve bekliyoruz. Obama son gecenin son seçim konuşmasını Iowa'da dakikalar önce yaptı. Artık
Selim Atalay'a teşekkür ediyoruz. Bir hatırlatma da yapalım. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimiyle ilgili tüm ayrıntılar bugün gün boyunca N T V ekranlarında olacak. Amerika'nın seçimi özel yayını canlı bağlantılar ve uzman konuklarla sabaha kadar da devam edecek. Kısa bir ara vereceğiz. Öncesinde hava durumunun ayrıntıları. İstanbul gündüz parçalı bulutlu ve ılık yirmi iki derece, akşamsa Trakya üzerinden yağmur gelecek, gece de kuvvetlenecek. Ankara'da ise pastırma yazı etkili hava güneşli, sıcaklık gündüz yirmi iki, gece on bir derece olacak. Ve İzmir, İzmir Bursaspor dün akşam kendi sahasında ligin flash takımlarından Kasımpaşa iki bir yenildi. Kasımpaşa Beko Basketbol Ligi'nde derbide kazanan Fenerbahçe Ülker oldu. Sarı lacivertli takım ezeli rakibi Beşiktaş'ı on bir sayı geride gelerek seksen üç yetmiş dört yendi ve dörtte dört yaptı. N T V Meteoroloji Editörü Gökhan Abur stüdyomuzda, hemen hoş geldin diyoruz ve dün akşam hava soğumaya başladı. Hava sıcaklıkları düştü zannediyorum birazcık ama serinledi.
Gece biraz serindi, evet. Ama asıl serinleme bu gece olacak.
Bu, bu gece olacak sıcaklıklar.
Bu gece, bu gece başlayacak. Şu anda İstanbul'da sert esen bir lodos var. Yalnız İstanbul'da değil. Şu anda Trabzon'da otuz kilometreye geçen bir lodos var.
Hı hı.
İzmir aynı şekilde. Yani batıdaki lodos gün içinde yine sıcaklıkların yüksek olmasını getirecek.
Yağmur getirecek mi peki bu?
Çünkü uydu görüntüsüne baktığımız zaman Balkanlara etkisi
Bir kez daha Ankara gündemini Borayhan Gülcü'den alacağız. Tekrar günaydın Borayhan, sözü sana bırakalım bir kez daha.
Günaydın.
Gelişmeleri Ankara'dan almaya devam edeceğiz. Sayın seyirciler, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yeni binası dün Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından hizmete açıldı. Başbakan Erdoğan açılış töreninin ardından iki bin on iki Londra Olimpiyatları ve Paralimpik oyunlarında madalya kazanan sporcularla bir araya geldi.
Hayırlı olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yeni hizmet binası açıldı.
Hepsi arşivde yukarıda.
Başbakan Erdoğan açılış töreninin ardından iki bin on iki Londra Olimpiyatları ve Paralimpik oyunlarında madalya kazanan sporcularla bir araya geldi. Başbakan
İsrail askerlerin Mavi Marmara baskını ile ilgili gıyaplarında, gıyaplarında yargılanmasına bugün başlanıyor. İstanbul yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek davada İsrail Genelkurmay Başkanı'nın da aralarında bulunduğu dört komutanın dokuzar kez müebbet ve on sekiz bin otuz ikişer yıla kadar hapsi isteniyor. Avrupa Parlamentosu, Avrupa Birliği'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne vermiş olduğu iki yüz elli dokuz milyon euroluk mali yardımın etkili bir şekilde kullanılmadığına dikkat çekti. Aksaklıklar nedeniyle yüz bin kişi için deniz suyunu içme suyuna dönüştürecek dev projenin hayata geçirilmediği vurgulandı. Kısa bir ara veriyoruz, az sonra birlikteyiz.